MEXC Türkiye'den herkese selamlar. Haftanın bülteniyle karşınızdayız. Bu hafta M E X C'de ve kripto para piyasasında neler olduğu yakından inceleyeceğiz. Gelin ilk önce M E X C'de neler olduğuna birlikte göz atalım. Hazırsanız başlayalım. M E X C yirmi bir Ocak saat dokuzda elli bin dolar vadeli işlem bonusu ödüllü M D etkinliği başlattı. Kudoe Token Swap'ı M E X C'de tamamlandı. M E X C yirmi iki Ocak saat dokuzda elli bin dolar vadeli işlem bonusu ödüllü M D etkinliği başlattı. D U X'in M E X C'de listelenmesini kutlamak için proje ekibi yalnızca M E X C kullanıcılarına özel bir alım-satım madenciliği etkinliğine ev sahipliği yapıyor. Etkinlik yirmi beş Ocak saat on dokuzda başlarken yirmi yedi Ocak saat on sekiz elli dokuza kadar devam edecek. M E X C yirmi dört Ocak saat dokuzda D U X ve Vinu Network vadeli işlemler M D etkinliğini başlattı. M E X C, F X S U S D T ve V R A U S D T vadeli işlemlerini piyasaya sürdü. M E X C bu hafta Vinu Network, D U X Token, Injective, Vulcan Forged, Gnosis, A M P ve Bora adlı projeleri inovasyon bölgesinde listeledi. yirmi altı Ocak saat dokuzda elli bin dolar vadeli işlem bonusu ödüllü M D etkinliği başladı. O R B Token Swap'ı M E X C'de tamamlandı. M E X C'de bu hafta bunlar yaşandı. Peki kripto para ekosisteminde bu hafta neler yaşandı ve neler oldu? Gelin şimdi de onlara göz atalım. Avrupa Parlamentosu Ekonomik İşler Komitesi, kripto paraları da ilgilendiren yeni bankacılık düzenlemelerini onayladığını duyurdu. Visa C E O'su alternatif para birimlerinin geleceğine sıcak baktığını açıkladı. Ekonomi üzerine yazdığı kitaplar ve etkinliklerle tanınan milyoner Robert Kiyosaki, Bitcoin'e güvendiğini bir kez daha yineledi.
LinkedIn'in yayınladığı rapora göre geleceğin en önemli mesleği blok zincir geliştiriciliği olarak açıklandı. Davos zirvesi gerçekleşti. Davos zirvesinde D A O yani merkeziyetsiz otonom kuruluşların tanınması için çağrı yapıldı. F B I, geçen yıl çapraz zincir köprü sağlayıcısı Harmony'de yaşanan saldırıdan Kuzey Koreli hackerların sorumlu olduğunu açıkladı. Ulusal Avustralya Bankası'nın dijital Avustralya dolarını piyasaya süreceği açıklandı. I M F kripto regülasyon planını duyurdu. Plan beş maddeden oluşuyor. Ethereum geliştiricileri Şangay yükseltmesi için Shadow Fork'u başlattı. Avrupa Birliği, kripto varlık düzenlemeleri yasa tasarısının nihai oylamasını Nisan ayına erteledi. Bu haftanın gelişmeleri bu şekildeydi. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.